Merhaba arkadaşlar, bugünkü dizi incelememizin konusu Final Space olacak. Öncelikle diziyi bilmeyenler ve izlemeyenler için spoilersız bir inceleme yapacağım. Daha sonra birinci ve ikinci sezon hakkında ayrı olarak konuşacağım ve burada tabii ki spoiler olacak. Üçüncü sezonu ise ilerleyen zamanlarda ayrı bir videoda konuşacağım çünkü henüz üçüncü sezon finali yapılmadı. Muhtemelen bu videoyu part bir olarak yayınlayıp sadece spoilersız kısmını paylaşacağım. Part ikiyi de hemen ertesi gün yayınlayacağım. Ee, yoksa uzun videolarda beni dinlerken sıkıldığınızı düşünüyorum. Aslında ben de kendimi yedi sekiz dakika boyunca dinlemezdim. Aslında kimseyi dinlemem de yani üç dakika yeterli olur, yoksa insanın sabrı gerçekten tükeniyor. Neyse, çok fazla uzatmadan videoya başlayalım. Başlamadan önce bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız, yani dizi incelemelerini seviyorsanız beğenebilirsiniz videoyu ve yeni videolardan da haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Final Space ilk sezonunu izlediğimde genel olarak çok eğlendiğim, yeri geldiğinde de üzüldüğüm bir dizi olmuştu. Gerçekten bu dizi o karakter dramasının hakkını veriyordu. Birazdan sayacağım bazı sebeplerle birlikte benim için en iyi çizgi dizi sezonlarından biri oldu birinci sezon. Final Space, Gary isminde bir ana karaktere sahip ve kendisini uzaya tek başına yollamışlar. Sebeplerini açıklamayacağım spoiler olmasın diye ama yalnız olduğunu bilmeniz yeterli olur. Tabii yalnız derken oradaki tek insan kendisi, o anlamda söylüyorum. Yani konuştuğu kişiler tabii ki var. Yine de yalnızlığı ilk bölümde iyi yansıtılıyordu. Bu Gary arkadaşımız böyle minnoş, tatlı mı tatlı, ay ben bunu yerim, şuna bak. Tabii kendisi bir ölüm makinesi. Yanlış ellere geçerse falan filan işte. Yani yanlış el kim peki? Aha da bu. Evet, ne yapacak bunu kullanıp? Evrenin hükümdarı olacak. Ne güzel motivasyon değil mi? Daha önce asla görmediğimiz bir kötü adam gibi görünüyor. <laughs> Her neyse, tabii diğer karakterler de var ama başlangıç için bunların bilinmesi yeterli. Kötü adam bunu almaya çalışıyor. Tabii Gary ve bu birbirine bağlanıyorlar. Adını Mooncake koyuyoruz. Kavga dövüş falan filan. Buralarda ciddi olması gereken sahneleri bazılarınız çok ciddiyetsiz bulabilir. Her an herkes bir espri patlatmaya çalışıyor. Bence büyük bir problem değil. Dengeli sayılır. Bunun dışındaki espriler ve aksiyon sırasındaki eğlenceli sahneler gayet başarılı. yedi yaş ve üzeri değil de on üç yaş üzeri olması iyi bir avantaj bu dizi için. Gerek aksiyon konusunda gerekse espriler konusunda yedi yaş üzeri kadar sınırlı olmuyorlar. Yani o özgürlüğü diziyi izlerken de hissediyorsunuz. Her bölüm başındaki birkaç dakikalık sahnelerle dizinin sonuna doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu da diziyi ilerisi için bayağı heyecanlı kılıyor. Ne demek istediğimi izleyince anlayacaksınız. İzleyiciyi meraklandırma ve devamlılığı sağlama açısından iyi düşünülmüş bu bahsettiğim durum. Senaryo da aynı şekilde iyi düşünülmüş. Yani kesinlikle aman aman daha iyisi yok gibi bir senaryo değil tabii ki. Yani burada iyi düşünülmüşten kastım izleyiciyi bıktırmayan, yormayan, derli toplu ve temiz bir senaryoya sahip olması. İlk sezon için. Karakter draması iyi veya kötü, yani bir, bir şekilde her çizgi dizide oluyor artık.
Gerçekten çoğu çizgi dizilerde, özellikle çocuklar için olanlarda öyle üst düzey karakter derinliği falan yazmaya gerek yok. Ki bu çok normal, sadece karakterlerle empati yapabilecek seviyede bir drama yazılması yeterli oluyor. Bu dizide ilk sezon bu ortalamanın birazcık üstünde. Gary, Avocado ve Little Cato bu yönden ilk sezonda başarılı bir karakter dramasına sahip. Tabi sonraki sezonlarda bence bu durum birazcık değişiyor ki onu da spoilerlı bölümde açıklayacağım. Tüm bu saydığım sebeplerle bu dizi biraz da Marvel'ın Galaksinin Koruyucuları film serisine benzetiyorum. Böyle aksiyonlu, esprili, eğlenceli ve yer yerde dramatik yapımları izlemeyi seviyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. En azından ilk sezonu izleyin çünkü live action dizileri dahi yalayıp yutmuş bir değilseniz bu diziyi seveceğinizi tahmin ediyorum. Sonraki sezona keyfinize göre devam edersiniz ama kalitenin bayağı düştüğünü söyleyip sizi uyarmalıyım. Normalde bir dizi önerirken arada kalırım. Özellikle tek bir türe odaklanan yapımlarda. Mesela bir dramayı önerirsem muhtemelen önerdiğim arkadaşım o dizinin ağır işleyişinden dolayı sıkılacaktır. Veya bir komedi dizisi önersem belki önerdiğim kişinin beğendiği tarzda bir komedi değilse bu sefer de komedi yönüyle tatmin etmeyecektir. Bu sebeple bir dizi önerirken tüm bunların dengeli bir şekilde yapan dizi ve filmleri öneririm. Final Space bunlardan biri. Yani tavsiye ediyorum. Kesinlikle izleyin. Dizi Amerika'da Adult Swim'de yayınlanıyor. Ee, uluslararası pazardaysa Netflix'te yayınlanıyor. Şöyle bir şey var. Yeni bölümler çıktığında Amerika'da haftalık yayınlandığı için Netflix'te de bütün sezon yayınlandıktan birkaç hafta sonra veya aylar sonra gelebiliyor. Bu yüzden izleyecek olanlara böyle bir uyarı da yapmış olayım. Tier listede alacak olursam şu an yayınlanmakta olan üçüncü sezonda dahil B veriyorum. Sadece ilk sezon olsaydı A verirdim. Tabi bunları spoilerlı partta uzun uzun konuşacağız. Neyse, bunu da daha fazla uzatmadan sonlandırayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Part ikide yani spoilerlı kısımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.